Güncel Katalog kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. BİM Market'in dokuz Haziran kataloğu yayınlandı. Hep birlikte indirimli ürünleri incelemeye başlayalım. İlk ürünümüz S M Comfort'tan kadın sandaletleri olacak. otuz yedi otuz dokuz numara aralığı farklı renk ve çeşitlerde yüz kırk beş lira. otuz yediye yirmi iki santimetre ölçülerinde erkek ayakkabı kutuları yirmi dokuz elli. Farklı renklerde kadın modal tişörtler altmış dokuz lira. Okyanus Home'dan seyahat ürünleri geliyor sekiz elli.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
Oto çakmaklık çoklayıcılar kırk iki lira. otuz yedi ve otuz sekiz numaralarda kadın spor ayakkabılar iki yüz dokuz lira. Chef's Pro'dan on dört santimetre çapında tencere ve on altı santimetre çapında sahan adet fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Orta boy valizler geliyor dört yüz doksan beş lira. yüz kırka yüz kırk ölçülerinde bağlama püsküllü masa örtüleri otuz dört elli. on dört santimetre çapında sütlükler olacak elli dokuz lira. Farklı renklerde Luna ve Park seti yüz lira. Paşabahçe'den bin C C hacimli kapaksız kavanozlar sekiz elli. Okyanus Home'dan görseldeki silikon ürün çeşitlerinin adet fiyatları on yedi elli. Uno'dan kart oyunları otuz dokuz elli. Paslanmaz çelikten basmalı otomatik çırpıcılar otuz dokuz elli. Hafıza kart oyunu kırk beş lira. PlayStation dört oyun kolu üç yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak market seti geliyor altmış iki elli. Farklı renklerde görseldeki kaşıklıklar olacak on sekiz elli. Saplı bölmeli düzenleyici sepetler on dokuz elli. Dijitsu'dan elli inç Ultra H D Android L E D T V beş bin sekiz yüz lira. Farklı renklerde oyuncak hava araçları kırk dokuz elli. Büyük boy valizler geliyor beş yüz doksan beş lira. Çift kişilik lastikli çarşaflar gelecek yüz altmışa iki yüz ölçülerinde doksan lira. Farklı renklerde oyuncak güzellik setleri kırk dokuz lira. Dijitsu'dan dört K Ultra H D altmış beş inç Android L E D T V'ler dokuz bin lira. Kadın crinkle takımlar yüz otuz dokuz lira. Kadın ve erkek çocuk tek fiyat terlikler geliyor elli dokuz lira. Araç içi telefon tutacakları elli dokuz lira. altmış dört parça Puzzle City doksan lira. Araç içi F M transmitter ve şarj cihazı yetmiş dokuz lira. Kapaklı mikser kabı yirmi dokuz elli. Tekli ayakkabı rampası dokuz elli. Tek kişilik nevresim setleri gelecek iki yüz otuz lira. Küçük boy valizler olacak yine üç yüz kırk beş lira. Karma hikaye kitapları geliyor, adet fiyatları on iki elli. Kadın ayakkabı kutuları yirmi iki elli.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.
Tek fiyat görseldeki karma ürünler adet fiyatları yirmi üç elli.
Kavanoz kapakları gelecek bir yirmi beş. Üçlü kare saklama kapları on sekiz elli. on bir santimetre çapında altılı çay tabağı seti doksan lira. Altılı cam elma şekilli kupalar elli beş lira. on beşli yumurta saklama kapları on sekiz elli. Chelsea seyahatte bebek ve aksesuarları yüz yirmi dokuz lira. Kaymaz banyo tabureleri kırk beş lira. yüze iki yüz ölçülerinde tek kişilik lastikli çarşaflar altmış dokuz lira. Kapaklı taşıma saplı kek ve börek fanusları otuz dokuz elli. kırk beşe yetmiş beş dijital baskılı elde kolay temizlenebilen kapı önü paspasları otuz yedi elli. Oyuncak piknik setleri altmış iki elli. Kadın kapri pijama takımları yüz yirmi dokuz lira. beş yüz yetmiş cc hacimli dekorlu meşrubat bardakları yirmi iki elli. otuz dört santimetre yüksekliğinde konuşan nazlı bebek yüz otuz dokuz lira. Işıklı gaming mousepad'ler iki yüz lira. T R T lisanslı balonlar olacak altılı paketlerde on iki lira. kırk iki ve kırk üç numara aralığında erkek spor ayakkabılar iki yüz kırk lira. Erkek eşofman altları doksan lira. elliye doksan ve otuza elli ölçülerinde ikili havlu setleri kırk dokuz elli. Pilsan'dan kontrollü bisikletler dört yüz lira. Sıvı sabunluklar olacak elli dört elli. Pür Dikkat serisi kitaplar on yedi elli. Erkek modal tişörtler altmış dokuz lira. Dörtlü puzzle seti kırk beş lira. Ribanalı kadın eşofman altları doksan lira. on dört santimetre çapında dörtlü yuvarlak çerezlikler altmış beş lira. Metalik membran klavyeler yüz yetmiş dokuz lira. Smart dronlar yedi yüz lira. İki katlı kurabiyelikler geliyor yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den altı yüz altmış cc hacimli kapaksız kavanoz yedi elli. Sineklik yamaları gelecek on dokuz elli. Kadın fitilli pantolonlar kırk dört elli. Köpük balonlar gelecek altı elli. Paşabahçe'den dört yüz yetmiş beş cc hacimli kapaksız kavanoz altı elli. Oyuncak fırçalı temizlik seti elli dokuz lira. House Pratik'ten şarjlı süpürgeler dört yüz lira. Fakir'den iki yıl garantili dörtlü çeyiz paketi iki bin altı yüz lira. yirmili mandal çeşitleri on beş lira. yirmi altı santimetre çapında ayaklı kek tabağı altmış dokuz lira. otuz beşe kırk beş ölçülerinde yıkanabilir yüksek su emicili mikrofiber bulaşık altlıkları on dokuz elli. Fakir'den hızlı cilalar yirmi dokuz elli. yüze yüz ölçülerinde farklı renk ve desenlerde yazmalar otuz dört elli. Mini gaming oyuncu klavyesi yüz yirmi dokuz lira. Oto bakım ürünleri geliyor otuz iki elli. Gaming mouse'lar yüz lira. Kelebek kapaklı cam şekerlikler olacak yirmi altı elli. sekiz parçadan oluşan oyuncak neşeli evim altmış dokuz lira.
iki yüz on cc hacimli baharatlıklar on yedi elli.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Çok teşekkürler.